Server açılalı 4-5 gün oldu. Kimse ismini yazdırmamış henüz maske ve eldiven için. Şu an tahminen en ihtiyaçları olan şey, çünkü herkes yazıyor, bambu. Kimse bambu bulamadı henüz. Bir tek ben okyanusu araştırırken bir batık gemide bambu bulmuştum. Buraya hemen şöyle eczanenin içine girdiklerinde burayı da görsünler diye. Şuraya hemen bir fıçı içine 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 6, 6, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi için bambu bırakayım. Gelen herkes bir 6 parça alsın buradan en iyisi. Şöyle ne kadar yardımsever olduğumu da 6 adet ücretsiz bambu buraya yazayım ki gelen buradan alsın arkadaşlar. Aynı zamanda burada da bir tane tüccar yakaladım. İnşallah kaybolmaz. Mini bloklar satıyor, güzel. Şöyle bakalım başka ne var aşağıda. Bir de karpuz çekirdeği var arkadaşlar. Bir de buz var. Bu yok olmadan hemen evde benim biraz zümrütüm vardı. Onları alayım geleyim. Buradan bu arkadaşla değiştireyim. Kolay gelsin tüccar bey. Neleriniz var? Biraz Diyarbakır karpuzu alabilir miyim? Şöyle şuradan biraz karpuz rica edeceğim. 29 mu? Yok, bana bir tane yeterli. Teşekkür ederim. Bir de ne kadar buzunuz varsa hepsini almak istiyorum. Tamamdır. Selam arkadaşlar, ben Darius. Procraft Server 1. bölümle karşınızdayım. Server başlayalı yaklaşık bir hafta kadar oldu. Bu benim 3. ya da 4. girişim server'a. Malumunuz diğer dünyada heykeldeki hatayla uğraşıyordum biraz. Server'a tekrar girdim şimdi. Arkadaşlar çalışmışlar bayağı, kendi base'lerini yapmışlar. Hatta demir farm yapmaya kadar gitmiş bazıları. Ben de bugün tekrar server'a girdim ve kaldığımız yerdeyim. Burayı seçmiştik base olarak. Şu tam arkamdaki görmüş olduğunuz tepeye kendime ilk başta yaşamak için bir başlangıç evi olarak bir hobbit evi inşa edeceğim. Şu kısma demiştim size. Şöyle manzaralı, arkadaki çiçek biyomundaki manzaraya karşı güzel bir hobbit evi inşa edeceğim. İlk başta bu hobbit evinin içinde yaşamaya başlayacağım. Daha sonra server için çok büyük mega bir base projem var arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz tepeyi görüyorsunuz. O tepede kocaman bir ağaç. Buradan gökyüzüne kadar bir ağaç olacak arkadaşlar. Tabii ki Ahşap ve yapraktan, gerçek ahşap, gerçek yapraktan değil. Onun yerine tamamen çimento kullanacağım arkadaşlar. Kahverengi çimentodan gövdesini inşa edeceğim. Ve yeşil çimento ve yeşil çimento tozundan da yaprakları inşa edeceğim. Muazzam, çok büyük bir proje Procraft Server'da yine beni bekliyor. Procraft Server tüm hızıyla devam ediyor diyelim. Şimdi arkamdaki bu kendi Hobbit evimi oluşturmak için biraz kaynak toplayacağım. Öncelikle biraz adı neydi onların? Şuradan hemen göstereyim ben size. Şuraya biraz attım. Tuğla toplamam gerekiyor. Şu tuğlalardan toplayacağım. Biraz da çimento yapacağım arkadaşlar. Görünen kısımları çimentodan yapacağım. Tuğlalardan da Hobbit evlerinde olan tarzlarda yuvarlaklar yapacağım. Giriş kapısı ve camlar. Burada bir, iki cam olacak. Giriş kısmı. Biraz çiçeklendireceğim, süslendireceğim, yapraklar koyacağım. Bu tarafta bir tane daha cam, devasa bir cam olacak. Buradaki manzarayı izleyen bir cam. O zaman önce gidelim biraz kaynak toplayalım. Biraz çakıl lazım, biraz kum lazım çimento yapabilmek için. Zaten renklerin hepsini buradaki çiçeklerden sağlayabiliyorum. Hangi renk yapacağıma daha karar veremedim. Ama pembe çimento yapabilirim arkadaşlar ya da turuncu çimento tarzı. Hani turuncu belki çok sırıtır ama pembe biraz açık renkte güzel durabiliyor burada. Biraz dediğim gibi şu tuğlaları yapabilmek için biraz ileride bir şey var, biyom var. Orada gideceğim, onlardan toplayacağım. Burada pişiyor aynı zamanda tuğlalarımız neredeydi? Burada yine tuğlalarımız pişiyor. Biraz da bunlardan yapacağım. Biraz da odun toplayıp içini odundan dizayn etmeyi, dışında dediğim gibi çimento ve tuğlalarla inşa etmeyi düşünüyorum. Haydi o zaman gidelim biraz kaynak toplayalım burası için. Daha sonra da Hobbit evimizin inşaatına başlayalım. Öyle bir seed'e denk gelmişiz ki arkadaşlar, yakınımızda ne çakıl taşı var, ne çöl var. Nether'da normalde biliyorsunuz çakıl taşı oluyor ama öyle bir seed'e denk gelmişiz ki Nether'dan giriş yaptığımız yerde de hop lag. Nether'dan giriş yaptığımız yerin yakınında bile çakıl taşı yok. Ben de o yüzden 2000 blok ötedeyim şu anda. Çöl arıyorum. Kum bulabilecek bir yer arıyorum. Çünkü kum ve Bu çakıllar bu sene yani bu serverda kullanacağım en temel iki şey. Kum ve çakıl. Ben de hem biyomlara bakıyorum, nerede hangi biyomlar var diye, hem de bir taraftan çöl ve çakıl arıyorum. Böyle arada bulduğum çakılları toplayarak devam ediyorum bir yönde. Bakalım bir çöl bulabileceğim mi? Şu an yaklaşık 1500-2000 blok ötedeyim base'ten ve hala bir çöl bulamadım. Vallahi henüz çöl bulamadım ama böyle bir okyanus kenarına geldim arkadaşlar. Bu okyanusun etrafında herhangi bir yerde illaki çöl vardır. Şimdi kendim bir bot yapacağım. Burada da bir tane köy var. Çok fazla saman var. Burayı biraz içindeki malzemeleri toplayayım. Çanını alayım. Daha sonra şurada bir, aslında oradaki kumları alabilirim. Orada bayağı kum var. Ama buranın ben ne olur ne olmaz koordinatlarını alayım ki daha sonra burası işime yarayacak. Burada kaç blok ötedeymişim? 1300, 2000 blok ötedeyim şu an. Yunus kardeş ne yapıyorsun orada? Kurtaracağım seni, bir dakika, bir dakika, bir dakika, kurtaracağım seni, dur. Hah, oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun orada? Ne var orada? Nereye gitmeye çalışıyorsun acaba? <laughs> Yukarı çıkmaya çalışıyor. Ne var yukarıda? Burada bir şey yok, burada bir şey yok. Geri dön. Git geri dön. Tamam, burada hazine var. Tamam anladım. Hadi git. Git. Tamam. Tamam git. Sıkıntılı ya. O ne? O nereden çıkar? Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyun oynuyor oradaki blokla. Şov yapıyor. Burada benim az önce attığım çubuklar var. Çok ilginç değil mi? Şu an oyun oynuyorlar. Blok alma sesini duyabiliyor musunuz? Şahanesiniz siz ya. Ama buralara çıkma, ölürsün. Evet, şu an en azından base'i yapmama yetecek kadar kum, çakıl da topladım. Evde de biraz çakıl var. Bunlar şimdilik dediğim gibi base'i yapmama yeter. Hazır okyanus bulmuşken bir etrafını keşfetmek istiyorum. Belki bir yağmacı karakolu ya da bir okyanus tapınağı bulabilirim arkadaşlar. Hemen şöyle bir tur atacağım etrafında. Evet, tapınağı buldum arkadaşlar. Tapınak, çok yaklaşmayalım. Gardiyanlara dikkat. 1185, 1812.
Ve arkadaşlar aradığımı buldum. Evet. Bir sonraki bölüm direkt yağmacı farmını inşa ediyorum ve direkt hemen ikinci bölüm itibariyle ölümsüzlük totemi ve zümrüt satmaya başlıyorum. Tabii ki okyanusa da çok yakın. Okyanus hemen şuradaydı. Hemen okyanusu geçtim ve aradığımı buldum sonunda. İşte bu. Burada ne var? Orada bir şey var. Şurada bir şey var arkadaşlar. O ne acaba? Evet, bir de böyle ilginç ilginç şeyler oluşuyor bunların yanında. Aynen, bakın mesela buradakiler. Benim hop sesi geliyor. Selam. Benim iki önce oynadığım, bundan iki önce oynadığım haritada da hemen onun yanında böyle daha küçük ahşaptan bir tane kulübe vardı. Yine doğal olarak oluşmuştu. Bunlar da ilginç bir şekilde. Sen benim çok işime yarayacaksın. Hemen arkadaşlar dediğim gibi ikinci bölüm. Çünkü altına ihtiyacım, elmasa ihtiyacım var. Ve madene inmek istemiyorum bu sezon. Yani bu serverda madene inmeyi çok fazla düşünmüyorum. O yüzden direkt ben hemen burada bir farm inşa edeceğim. İkinci bölümde kendi dünyamda da inşa ettiğim farmı inşa edeceğim. Ve zümrüt satarak ve ölümsüzlük totemi satarak elmas kazanmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim base'e. Pembe çimentoları yaptım. Neden pembe <laughs> diyeceksiniz? Ne alaka? Şimdi farklı diğer renkleri de düşündüm aslında ama biliyorsunuz ki tuğla da kırmızı tuğlalardan da çok fazla kullanacağım yapının dışında. O yüzden pembeye, kırmızı tuğlanın pembeye yakışabileceğini düşündüm. Biraz alakasız durabilir bilmiyorum ama pembe olarak yapmak istiyorum. Bakalım nasıl duracak. Şimdi öncelikle basit yöntemle çift elimde, birinde kazma var, birinde konkret var. Buraya ikisine de basılı tutarak bunları kıracağım. Daha sonra mecburen bir çimento makinesi yapmam gerekecek arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi büyük base'imi tamamen çimentolardan oluşan bir ağaçtan yapmak istiyorum. O yüzden bana çok fazla çimento gerekecek. Hatta belki ilerleyen zamanlarda çiçek biyomundayız zaten. Burada bir sürü rengarenk çiçekler var. Bir boya farmı yapabilirim. Çiçeklerden boyalar yaparım. Boya satarız, konkret satarız. Böyle bir ticaret sistemi oluşturabiliriz. Dediğim gibi şimdi elimde 3 stack kadar pembe çimento var. Bunları kazacağım. Daha sonra artık başlangıç evimizin inşaatına başlayacağım.
Evet arkadaşlar, Hobbit evimizin en azından dış görünüşünü şimdilik, tabii bu ön kısımlarını da düzenleyeceğim. Yukarı biraz yeşillikler ekleyeceğim. Şimdi onları da yapacağım birazdan. Ön kısmının görünüşü bu şekilde olacak. Tabii şuraları biraz yapraklarla kapatacağım şöyle. Buradan bir yol yapacağım. Birkaç ekin ekeceğim. Şuraları biraz düzelteceğim. Toprakları düzelteceğim. Zaten fark ettiyseniz buraları biraz daha dışarı aldım. Aynı şekilde yukarıları da biraz daha toprakla destekledim. Yani düzelteceğim buraları. Manzaramız da güzel. Şöyle içini göstereyim. Daha tam yapmadım içini. İlerleyen bölümlerde devam edeceğim büyütmeye iç kısmını. Şöyle şu tarafta iki tane yatak koydum. Ufak bir yatak odası var. Burayı biraz daha değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü burada burası dar oldu. Bu koridor dar. Böyle güzel gözüküyor. Ama burada şu camı biraz büyük yaptım ki özellikle şöyle manzaraya karşı bakabilmek için güzel oldu burası. Burayı biraz daha güzelleştireceğim. Aynı şekilde şurası biraz değişik oldu ama burayı ben düzelteceğim en yakın zamanda. Daha düz bir zemin oluşturacağım. Şöyle baktığınızda da şurada ufak bir chest odası yaptım. Sandık odası yaptım arkadaşlar. Dışarıdaki malzemeleri buraya taşıyacağım. Burada şimdi burayı biraz daha genişleteceğim ve yukarıyı da huni şeklinde yukarıya doğru bir tavan yapacağım arkadaşlar. Yukarıda tek bir camla gökyüzü gözükecek. Burası kitaplıklar ve enchant şeyi koyacağım arkadaşlar buraya. Burası enchant odası olacak. Enchant odasının hemen arkasında bir portal odası olacak. Daha sonra bu tarafa doğru gittiğimde de yine böyle küçük koridorlarla daha geniş büyük odalara açılan koridorlar şeklinde yapacağım. Yine bu taraftan da arkaya doğru bir geçiş açacağım. Yani aslında şöyle, burası çok büyük bir dağ. Şu an içinde bulunduğumuz dağ. Ben böyle arkaya doğru gidersem bir 60-70 blok daha var arkaya doğru. Ben bu dağın arkasından da, yani o odalar oradan bu dağın arka kısmına kadar, buralara kadar uzanacak. Buralarda da pencereler olacak arkadaşlar. Dağın içini tamamen oya oya bir hobbit mağarası evi yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bu sadece bir başlangıç evi. Bunun içinde kısa bir süre yaşayacağım. Daha sonra kendime bu dağın üzerine bölümün başında da söylediğim gibi çimentodan kocaman bir ağaç yapmak istiyorum arkadaşlar. O ağacın kökleri bu hobbit evlerin içine girecek, içlerinden geçecek. Buradan aşağıya doğru sarkan kökler olacak. Tam gövdenin, yani odun olan, kahverengi olan kısmı yeşil olan kısımla birleştiği noktada da kocaman fantastik bir ev olacak. O odunların arasına inşa edilmiş kocaman fantastik bir ev olacak. Yukarıdan yine bu manzaraya karşı, ki hatta ben şey de düşünüyorum arkadaşlar. Buradan tam şu karşıdaki tepeye doğru bir asma köprü ya da yine buradan şu tarafta bir tepe daha var. Oraya da bir asma köprü olabilir. Asma köprüyle buranın bağlantısını sağlayacağım. Yani aşağı inip çıkmak zorunda kalmayacağım. Ki şurada Çok güzel bir havuz var. Şöyle ben orayı göstereyim size. Hop, creeper. Şu havuzu göstereyim ben size hemen. Bu arada bir şeyden bölümün başında bir karpuz çekirdeği bulmuştum. Onu oraya ektim. Karpuzlar büyüyor. Onları da dekorda kullanacağım genellikle. Şöyle göstereyim. Zaten en güzel manzara olarak buradan gözüküyor. Şöyle şu tepeydi. Arkadaşlar şuradan baktığınızda çok güzel bir havuz var burada. Şunun ucunu kapatacağım. Kısımları dolduracağım. Burası doğal bir havuz görünümü olacak. Dibini biraz daha kazacağım. Şurada doğal bir şelale var. Burası çok güzel bir mekan oldu. Evden bu kısma geçiş için asma köprüler yapacağım. Ve burası da şu mağaraların hepsi doğal bu arada. Havuz, şu şelale de doğal. Burası gelip güzel zamanlar geçireceğimiz bir yer olacak evimizin altında. Şöyle buradan bakıldığında da orada kocaman bir ağaç yükselecek. Son bir işim kaldı burayla alakalı. Dediğim gibi içini ilerleyen bölümlerde genişleteceğim. Şimdilik iç dizaynını bırakıyorum. Dışını biraz yeşillendirmem ve süslendirmem lazım. Patikalar yapacağım. Biraz ekin ekeceğim etrafına. Onları da halledeyim. Daha sonra bu bölümü, ilk bölümü burada bitireceğim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizlerle vedalaşacağım. Hemen onları halledeyim. Size tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, Hobbit evimizin dışı da hazır. Biraz yeşillendirdim. O ürünler büyüyecek. Daha güzel bir görüntü olacak. Biraz saman balyaları, biraz bal kabağı, birkaç tane karpuz ekledim. Biraz yeşillendirdim tepeyi. Dediğim gibi aslında bu tepenin her yerine, tepenin diğer arka ucuna da yine bunun gibi gözler ve odalar yapacağım, camlar yapacağım. Ön giriş kısmı bu şekilde olacak. Şuradan hemen alttan karşıya bir asma köprü yapmak istiyorum. İlk bölümü burada bitiriyorum. En azından ilk bölüm itibariyle yaşayacak bir evimiz var. Burada Procraft server'da her şey şu an çok güzel ilerliyor. Diğer arkadaşlar da base'lerini yapıyorlar. Hatırlarsanız bölümün başında karakolu bulmuştum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hemen hızlıca bir baskın farmı yapacağım ve arkadaşlar artık totem satmaya da başlayacağım ve bir sonraki bölümde tahminen diğer arkadaşların base'lerinde hep beraber bir gezinti yaparız. Server içinde bir gezintiye çıkarız sizlerle beraber.
Bölüm beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.